Merhaba, bugün sizlere WSCAD Universe online kütüphanesinin Bill of Material özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bill of Material ile birlikte toplu olarak kütüphaneden malzeme indirebilirsiniz. Öncelikle online kütüphaneye program içerisinden girmek için Insert altında Part'a tıklıyorum. Açılan pencerede sağ üstte W S C A D Universe nokta com yazısına tıklıyorum ve W S C A D'in bir buçuk milyon malzemenin olduğu online kütüphaneyi açıyorum. Ücretsiz olarak kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra bir buçuk milyon malzemeyi kolaylıkla indirip kullanabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra hesabımın üzerine tıklıyorum. Bill of Material seçeneğine tıklıyorum. Açılan pencerede Download Template diyerek bir Excel şablonu indiriyorum. Bu Excel şablonu benim malzemeleri kaydedeceğim bir şablon olacak. Masa üstüne kaydettikten sonra bu şablonu açıyorum. Gördüğünüz gibi bir manufacturer sütunu, part number sütunu ve norm, norm sütunu var. Burada manufacturer altına malzemelerimin üreticilerini, part number altına part numaralarını yazıyorum. Öncelikle Siemens marka bir kaçak akım koruma rölesinin part number'ını girdim. Schneider Electric marka bir circuit breaker giriyorum. A B B marka bir kontaktörün part number'ını girdim ve son olarak Phoenix Contact marka bir klemens giriyorum. Bunu daha önceden hazırlamış olduğunuz bir C S V uzantılı Excel ile de, e, yapabilirsiniz. Kaydettikten sonra kapatıyorum. Programın içerisinde Choose a File diyerek kaydetmiş olduğum C S V uzantılı Excel dosyasını seçiyorum. Upload ediyorum. E, bu sırada W S C A D Universe nokta com üzerindeki sembollerle benim yazmış olduğum sembolleri kıyaslıyor. Ve bana online kütüphanede olan malzemeleri bulmamı sağlıyor kolaylıkla. Böylelikle yazmış olduğum dört tane malzemeyi buldu. E, bunları görüntüleyebiliyorum. E, gördüğünüz gibi yazmış olduğum malzemeleri istersem copy clipboard yaparak kopyalayabilirim. Burayı kapattıktan sonra Download Parts diyorum. Seçmiş olduğum dört tane malzemeyi indiriyorum. Yine aynı şekilde masa üstüne bunları R A R dosyası olarak kaydettim.
Kapatıyorum. Ee, online kütüphanemi kapattım. Veri tabanımı kapatıyorum. Daha sonra indirmiş olduğum R A R dosyasının içerisindeki partları veri tabanıma çekmek istiyorum. Import Data Package diyerek Tools altında Master Data, daha sonra da Import Data Package diyerek açılan pencerede Add a File diyorum. Buradan R A R dosyamı seçiyorum. Finish dedikten sonra, e, online kütüphaneden indirmiş olduğum dört tane malzemeyi veri tabanıma çekiyorum. Done diyorum. Tamamlandıktan sonra. Şimdi indirmiş olduğum malzemelerden birini seçerek projeyi çizmeye başlıyorum. Search kısmına, e, Schneider marka Circuit Breaker'ımı alarak projemi çizmeye başlayabilirim. Part number'ını girdikten sonra aratıyorum. Gördüğünüz gibi indirmiş olduğum online kütüphaneden indirmiş olduğum malzemeyi seçiyorum. Projede uygun gördüğüm yere yerleştiriyorum. Ee, açılan pencerede part bilgisi ve manufacturer bilgisi yanında yazsın dedikten sonra kutuları işaretliyorum. Gördüğünüz gibi malzemelerimi yerleştirerek projeyi çizmeye kolaylıkla başlayabilirim. Kanala abone olarak duyurulardan ve videolardan haberdar olabilirsiniz.